Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size güzel bir oyanın yapılışını göstereceğim yine. Oyamız şöyle sıralı bir oya. Hemen başlayalım. İlk önce şöyle zürafamı çektim gördüğünüz gibi. Onun üzerine ikinci kat olarak şimdi başlıyoruz. Bir tane zürafa yaptım. Geriye dönüyorum. Şöyle ayarlayayım. Geriye dönüyorum ve buraya 4 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Aynı boyda olmasına dikkat ediyoruz. Şöyle ben yapayım, ayarlayayım. 1. İlk önce ayarlıyorum, sonradan sıkıştırıyorum. 2, 3, dördüncü pırpırımı yaptım. Sıkıştırıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar yukarıya, hemen yukarıya çıkıyoruz. İpimi buraya bağlıyorum. Şöyle. Şimdi hemen önündeki pırpırın üzerine bir tane zürafa yapıyorum. Örneğimiz çok kolay, çok basit. Sıralı oya sevenler için gene. Daha sonra diğer pırpırın üzerine geçiyorum. Daha sonra bu pırpırın üzerine alıyorum. 3 tane zürafam oldu şimdi. Şimdi yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Ama buraya geçerken şöyle şöyle bırakıyorum. Birinci zürafamı oluşturdum. Şimdi yanına geçiyorum. İkinci zürafamı oluşturdum. Diğer zürafanın üzerine geçiyorum ve üçüncü zürafamı oluşturdum. Evet arkadaşlar, bittikten sonra şimdi sayıyoruz şeylerimizi. 1, 2, 3, 4, 5.'ye şöyle ipimi alıyorum. Bakalım, durun sayalım tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5.'ye 1, 2, 3, 4, 5. 5. ipimi yavaşça ayarlıyorum. Şöyle bakın, şöyle mesafe bıraktım. İpimi bağladım. Tekrardan karşıya geçiyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Geriye dönüyorum. Buraya 4 tane pırpır yapıyorum. İlk sıramız böyle arkadaşlar.
1 2 3 aynı boyda olsunlar. Şöyle ayarlıyorum. 4. Şimdi yukarıya çıkıyorum. İpimi yukarıya aldım. Şimdi şuraya geçiyorum. Bir tane buraya zürafa yapıyorum. Daha sonra diğer pırpırın üstüne geçtim. Diğer pırpıra geçtim. 3 tane zürafam oldu. Şimdi üst kata geçiyorum. Şöyle mesafe bırakıp 1 2 3. pırpırımı da yaptım. Aşağıdan sayıyorum tekrardan. 1 2 3 4 5. zürafaya ipimi alıyorum. Şöyle şöyle yapıyorum arkadaşlar. Mesafeyi bırakıyorum. Zürafamı yapıyorum. Geriye dönüp pırpırımı yapıyorum. Şimdi ben diğer ipimi takayım arkadaşlar. Oyamızın diğer modellerine geçelim. Arkadaşlar ipimi taktım. Şimdi şu modelimizin 3 tane pırpırımız var burada biliyorsunuz. Burada şimdi ortadaki yere ipimi bağlıyorum. İpim aşağıda kalacak şekilde bağlıyorum ki ipimi da yürütebileyim. Şöyle bağladım. Şöyle bu tarafa geldi ipim. Şimdi buraya 4 tane pırpır yapıyorum. Şu boyları şöyle olacak. 1, böyle biraz kısaltayım bunu. 2, 3, 4 tane pırpırımı oluşturdum. Şimdi şunu şuradaki ipimi kesiyorum arkadaşlar. Tam dibinden kesebilirim. Şimdi bu pırpırlarımı iğneme topluyorum. Dördünü de topladım. Buraya hepsini birlikte bağlıyorum.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar buraya 3 tane şu delikten giriyorum. Bakın şurada. Şu delikten buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 1, tekrardan aynı yere batıyorum. 2, 3. Şöyle arkadaşlar modelimiz böyle. Şimdi buradan kesiyoruz. Daha sonra ucuna çakmak tutabiliriz. Şimdi bir tane atlıyoruz. Diğerine de aynı işlemi yapıyorum. İpimi gene aşağıda bıraktım. Ayarladım. İpim dönünce buraya 4 tane pırpır yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3 ve dördüncüyü yaptım. Hepsini alıyorum iğnemin üstüne ve bunları burada bağlıyorum. Sonradan şu aynı yerden girip buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, 3. pırpırımı da oluşturdum. Şöyle. Şimdi bunları temizleyeyim arkadaşlar. Bunu tam dibinden kesiyorum. Bunu da hafiften bırakaraktan kesiyorum ki çakmak tutabileyim. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. İpimi geçirdim. Arkadaşlar ipimi geçirdim. Şimdi ortada kalan boşluk olan şeylerimize, modelimizin üstüne şimdi yeşil ipimi bağlıyorum. Buralarda da yeşil yapraklarımız olacak. Buraya üçer tane pırpır yapıyorum. 1, 2, üçüncüyü de yaptım. 3. Şimdi bunu gene en dibinden kesebiliyorum. Bunu da hafif bırakarak kestim. Daha sonra bir tane atlayaraktan tekrardan ipimi aldım ve buraya 3 tane pırpırımı yapıyorum. 2 ve 3. Zevkli de yapılıyor arkadaşlar. Şöyle kestim. Evet. Arkadaşlar modelimizin bitmiş hali böyle oluyor. Siz tabi daha güzel renkler uydurursunuz. Daha güzel yaparsınız. Şöyle çok güzel, çok zarif bir model. Daha güzel renklerle daha da güzel olur mutlaka. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan haberdar olup anında izleyebilirsiniz. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Şöyle. Bakın şöyle. Başka bir modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.